Oğlum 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 gel. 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 Gel gel gel. Aslan oğlum. Oğlum oğlum. Ah, ah, gel. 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 Atla oğlum. Gel. Karabaş gel. Gel oğlum. Gel. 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 Ah. Gel oğlum. Atla.
Gel.
Atla. Haydi. Gel. Gel. Gel.
Gel.
Ah. Hadi oğlum.
Atlamıyor.
Atlıyor atlıyor.
Atlayacak, atlayacak.
Beni nasıl düşecek?
Haydi. Gel oğlum. Atla.
Gel.
Gel oğlum. Ya kendini koruyor da. Karabaş gel oğlum. Gel oğlum. Bana dikkat. Gel oğlum. Gel. Gel.
Haydi.
Gel.
Gel.
Haydi. Gel oğlum. Ya kuş da inmesin bir yere. Gel. Gel. Gel oğlum.
Gelir gelir o.
Gel.
Haydi. Ha bunun muncurana böyle değişik olanlar var ya.
Gel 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 gel.
Ha gayret, ha gayret. Aferin lan sana.
Ulan.
Gel abi böyle öpeyim seni. Gel. Gel, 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 gel.
Ha gudiliyor bak.
Aha.
Aferin lan. <laughs> Aa, ulan nasıl çıktı sen oradan?
İş yolu meşe sopaları.
İyi.
Horoz. Onu görüyor musun?
Bodyguardlık yap. Bak bak bak. Ya sen kimsin ki ona bak. Bak. Ulan senin boynunu kırar. Senin boynunu kırar ha. <laughs> Senin boynunu kırmaz mı? He mi? Bak. Hop. Haydi. Al. Tut. Tut oğlum.
Önce yere koy.
Al.
Bas ayağına. Ayağına bas ayağına.
O kadar çok şey sallamıyorum. Bilmiyorum o kadar. Tut. Tut.
Aleykümselam. Bu niye sanki o saldırıyor diye mi ediyor?
Başladın mı?
Ha.
Aa, iyi. Şey gibi yapalım o zaman. Onun gibi. Çalışayım çalışayım. Evet arkadaşlar. Selamun aleyküm. Sonra köpek burada duracak, tamam mı? Gidiyor yanına.
Ay.
Gidiyor gidiyor. Ha bu köpek diyelim böyle.
Evet arkadaşlar. Sonra duruyor duruyor. Maksat hani böyle zaman geçsin. Bir şey bulamıyor ya. Sürekli aynı şeyleri çekiyor. Duruyor duruyor. Evet arkadaşlar, bugün biraz daha zaman geçiriyor böyle. Duruyor duruyor. Gidiyor köpeğe seviyor. Oh. <laughs> Haber yapıyor oğlum. Evet arkadaşlar. Velhasılı kelam. Şimdi arkadaşlar geçen Lodos'ta rüzgar yıktı buraları, Ferhatlıları. Ondan sonra buraları şey yaptık. Tel yaptık. Geçeceğim oraya birazdan. Heh, Yunus gösterdi. Kazık çakmaya devam. Ha buradan da mübarek dal. Bekle burada. Az bir şey öyle vursak yeter. Yeter. Aleykümselam. Ha buraya doğru gel. Gel gel gel. Lan! Lan! İt oğlu it ya. Ondan hırslandı da bak ona nasıl dalıyor. Plastiğe mi bunların şeyi var? Bir daha kaptır bakayım ona. Boynunu kıracak bir günahına. Karabaş. Güdülük. Oğlum çok durma oralara. Güdülük Bey.
Hepsini mi alayım, yarısını mı alayım? Yarısını al, hepsini kıramazsın herhalde. Ha, oynuyor ha. Oynuyor. Çıktı lan bu. Kesin verelim. Ortadan şöyle demir çakıyorlar ki genişliyor ya. O daha sağlıklı oluyor da. Şimdi yeter.
Tamam, orası öyle kalsın. Şimdi arka tarafını yaptık mı tamamdır.
Kuş nerede?
Osman ne haber? Al topu bakayım. Bırakma da bırakmıyor. Al geri. Kulağını üfle kulağına. Kulağını üfle. <laughs> Bak hırlıyor bak. Sese bak be. E sana ne oluyor ya? Aldı aldı kulağına. Ufle ufle kulağına. Gücün yeter mi senin ona ya?
Öyle.
Bak kuyruğunu tutayım bırakır.
Var ha.
Hah.
Ha ona da bir tuttursana. Kıskanıyor herhalde. Oğlum kıskandın mı lan? <laughs> Salla bakayım ha tarafa. Ha gayret. Heh, ne oldu? <laughs> Zıpla zıp zıp. Çekemedin ha Yunus.
Çıkmaz ki.
Oo, nasıl geçirmiş ama topa. İşte bırak o zaman, bir kendi bıraksın, ne edecek o. Bırak bakayım. Hop, bu arada kula geldi mi?
Abi kendi Aferin.
Geldi. Aferin sana. Maşallah. Kaç dakika oldu? La oynadınız, yoruldunuz değil mi? Acıktın mı? He? Abriye dök. Dök havadan. Al oğlum. Yanma ama. Bekle biraz soğusun. Bekle biraz soğusun. Ne koydun içine?
Pirinç, kırık pirinç, ekmek, tavuk.
Yumurta, ekmek, et.
Yal gibi oluyor.
Afiyet olsun. Arayı bitirelim. Evet. Tel işi tamam. Aşağıyı da kapattık. Ha böyle kalsın. Evet, çevre düzenlememiz bitmiş sayılır. <laughs> Ama atma dışarıya. Buralara ekmek yapmak yok da.
Daha sıcak ya.
Oynadılar, acıktılar. İyi bakalım. Evet arkadaşlar, halıyı niye buraya koydum? Halıyı tabii ki de Recep abi geldi, bilmedi. Bu sağ taraf biraz kuşlar içindi ya. Tahtası inceydi. Sağlam değildi. Recep abi bir bastı. Çöktü içeriye. O yüzden emanet attım bunu oraya. Kulayı da uçurdum. Akşam idmanını da yaptı. Ferah telleri de kapattık. Yarın birkaç işim daha var. Ha, kuşların kümesinin önüne kum falan dökeceğim. Evet. Yeni bir video ile görüşmek üzere. Aydın, Allah'a emanet olun.